Öyleyse sizleri manevi kılıçlarımızı çekerek milli görüş yeminini Erbakan hocamızın yeminini yapmaya davet ediyorum. Ama öyle bir yemin yapacağız ki sadece Ankara değil, sadece Türkiye değil, bütün İslam alemi ve insanlık da sesimizi duyacak. Buyurun başlıyoruz. Milletimizin refahı, saadet ve selameti için Yeniden Refah Partimizin en büyük zaferleri için. Yaşanabilir bir Türkiye için. Bir Türkiye için. Yeniden büyük Türkiye için. Yeni bir dünyanın kurulması için. Bugüne kadar olduğu gibi, kadar olduğu gibi. bundan sonra da Canla başla çalışacağıma söz veriyorum. Allah sizlerden razı olsun. Zafer inananlarındır ve zafer yakındır. Kongremiz hayırlı olsun. Gazamız mübarek olsun. Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.